Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Abdullah Hoca Dua ve Sureler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda iftar duasını, oruç açma duasını inşallah tekrar ezberleyeceğiz. Ee, bunu her zaman, her oruç tuttuğumuzda, Ramazan ayında olabilir, diğer aylarda olabilir. Bu, e, bu dua ile orucumuzu açalım inşallah. Rabbim de tuttuğumuz orucumuzu inşallah kabul etsin. Şimdi bu duayı hep birlikte okuyalım inşallah. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu فاغفر لي ما قدمت وما أخرت.
Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu faghfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu faghfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu faghfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu ve savmel gadi min şehri ramazan neveytu faghfir li ma qaddemtu ve ma akhartu. Evet, şimdi arkadaşlar bir de iftar duası, oruç açma duasının Türkçe anlamını inşallah birkaç kere okuyalım. Hem bu sayede e, bunun da anlamını öğrenmiş oluruz, ezberlemiş oluruz. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım, senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarın orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Anlamı birkaç kere de okuyalım inşallah. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarın orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarın orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla.
Allah'ım, senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarın orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Allah'ım, senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarın orucuna da niyet ettim. Geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Evet kıymetli dostlarım, inşallah iftar duasını da oruç duasını da bu şekilde öğrenmiş olduk. Bizler de bu duayı inşallah ezberlemeye, anlamını da ezberlemeye inşallah çalışalım. Ve her oruç tuttuğumuzda, Ramazan ayında veya onun dışındaki aylarda tuttuğumuz oruçlarda iftarımızı bu duayla açalım. Rabbim de inşallah bu dua hürmetine tuttuğumuz oruçları tam olarak kabul etsin ve bizlere de rızasını inşallah e, nasip etsin diyelim arkadaşlar. E, inşallah kanalımızda bunun gibi çok farklı videolarımız da vardır. Kanalımıza bakarak da o videolardan istifade edebilirsiniz arkadaşlar, faydalanabilirsiniz. E, umarım güzel video olmuştur. Bunu inşallah arkadaşlar öğrenmeye ve dediğim gibi orucu açarken okumaya gayret gösterelim. Ve bu ve bunun gibi diğer videolarımızda e, tüm dostlarımızla sosyal medya ortamlarında paylaşalım. WhatsApp'ta, Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da, X'te, e, diğer farklı platformlara paylaşalım. Ve diğer dostlarımız da bunlardan istifade etsin arkadaşlar. Ve yine kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Yine e, yorumlar yapmanızı, videolarımızı beğenmenizi, bunlar bizim için önemli arkadaşlar. İnşallah bu konuda bizlere destek verirsiniz. E, bir sonraki videomuzda inşallah Allah nasip ederse görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.